Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yapabileceğimiz en lezzetli haliyle lahmacun tarifiyle geldim. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle üzerinin malzemesini hazırlamakla başladım. Bunun için 2 adet kırmızı biberi, 2 adet yeşil biber, 2 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 3 adet domates ve bolca maydanoz kullandım. Ben çok sulanmasını istemediğim için rondodan geçirmedim. İsteyenler daha çabuk olması için rondodan da geçirebilir. Tüm malzemeleri el doğrayıcısından geçirdim. Şimdi maydanozlarını ince ince doğruyorum. Tüm malzemelerimi doğradıktan sonra şimdi üzerinin baharatlarını eklemeye geldim. Ben 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı domates püresi, tuz, karabiber ve pul biberini ekledim. Elimle iyice karıştırdım.
Üzerine 300 gram kıyma ekledim. Tekrar kıyması ile iyice yoğurdum. Arkadaşlar ben kuzu ve dana karışık kullandım. İsteyenler hangisini seviyorsa onu kullanabilir. Kıymalı harcımız hazır oldu. Şimdi hamuruna geçebiliriz. Ben 6 su bardağı un, 1 paket kuru maya ve lahmacun hamurun olmazsa olmazı 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 su bardağına yakın ılık su ekleyerek yumuşak bir hamur yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır oldu. Ben 4-5 dakika daha elimle yoğurdum. Ben hamuru 10 dakika kadar dinlendirdim ve yapmaya başladım. Ben toplamda mandalina büyüklüğünde 10 adet beze elde ettim. İlk hamurumuzun altını ve üstünü unlayarak pişireceğimiz tava, fırın ya da nerede pişireceksek onun büyüklüğünde açıp üzerlerine ikişer yemek kaşığı kıymalı harçtan koyalım ve pişirmeye başlayalım. 6 su bardağı undan toplam 10 adet lahmacun çıktı. Hamuru ve kıymalı harcı tam denk geldi. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar, evde yapılabilecek en kolay haliyle anlatmaya çalıştım. Umarım yapar ve denersiniz. İnanın pişman olmayacağınız bir tarif oldu. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Videoma yorum bırakıp destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.